Dindar Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk Allah'a, İslam dinine ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme derin bir sevgi ve hayranlık duyar ve bu hayranlığını her imkan bulduğunda dile getirirdi. Peygamberimiz Efendimiz Hazretleri sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hak tarafından insanlara dini gerçekleri bildirmeye memur ve elçi olmuştur. Anayasası hepimizce bilinir ki şanı büyük olan Yüce Kur'an'daki naslardır. İnsanlara gelişme ve aydınlanma ışığı vermiş olan dinimiz son dindir, en eksiksiz dindir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın birinci ve en büyük kuludur. Onun izinde bugün milyonlarca insan yürüyor. Benim senin adın silinir fakat sonuca kadar o ölümsüzdür. Atatürk İslam dinini över, Müslümanlığıyla gurur duyardı. Halbuki elhamdülillah hepimiz Müslümanız, hepimiz dindarız. Milletimiz din gibi kuvvetli bir fazilete sahiptir. Bu fazileti hiçbir kuvvet milletimizin kalp ve vicdanından çekip alamamıştır ve alamaz. Bilhassa bizim dinimiz için herkesin elinde bir ölçü vardır. Bu ölçüyle hangi şeyin bu dine uygun olup olmadığını kolayca takdir edebilirsiniz. Hangi şey ki akla, mantığa, halkın menfaatine uygundur, biliniz ki o bizim dinimize de uygundur. Kur'an-ı Kerim'in hayatın her alanında rehber edinilmesi gerektiğini söyleyen Atatürk, 1923 yılında Konya'da Darül Hilafetül Aliye Medresesi'nde ahlak dersinin okutulduğu bir sınıfa girmiş ve Hamdizade Hamdi adlı bir öğrenciden İnnallâhe ye'murüküm en tu'eddül lemaneti ila ehliha Nisa suresi 58. Şüphesiz Allah size emanetleri ehline, sahiplerine teslim etmenizi ve insanlar arasında hükmettiğinizde adaletle hükmetmenizi emrediyor. Ayetini yorumlamasını ve ayetten çıkan ahlak ilkelerini açıklamasını istemiştir. Öğrencinin açıklamalarının ardından Atatürk, öğretmen ve öğrencilere bu ayeti kerimeyi muvaffakiyetimiz için yegane bir delil, hayır eylerim diyerek duygu ve düşüncelerini açıklamıştır. Kurtuluş Savaşı'nın en zor günlerinde Kerim Paşa, Kur'an'da geçen Allah'ın eli onların üzerindedir ayetini yorumlamış ve bu ayette belirtildiği gibi Allah'ın yardımıyla sıkıntıların aşılacağını söylemiş, bunun üzerine Atatürk şöyle karşılık vermiştir. Azizim, yedullahi fevka eydihim. Allah'ın eli bütün ellerden üstündür. Millet Allah'ın buyruğunu yerine getirecektir ve buyurduğunuz gibi milletçe elde edeceklerimiz hayırlı ve uğurlu olacaktır. Lütufkar dualarınızın eksik edilmemesini rica ederim. Gayret bizden, yardım ve kolaylık ölümsüz Allah'tandır. Büyük Taarruz sabahı ordu hücuma hazırlanırken Ya Rabbi sen Türk ordusunu muzaffer et. Türklüğün, Müslümanlığın düşman ayakları altında esaret zincirinde kalmasına müsaade etme diye dua etmiştir.